Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Deprem. Kafirler bu konuda şeytanlardan vahiy ve sahih hadis onlara göre almaktadır. Biz Müslümanlar ise vahiy ve sahih hadise dayanarak bir takım çıktılar almaya çalışıyoruz. Eğer depremde sağlam bir Müslümansa, öldüyse bu onun için zarar değildir. Cennete gidecektir. Bir. Eğer gerçekten Müslümansa, anlatmadıysa bu onun sorumluluğundadır. Bu da iyidir. İyi olmuştur onun için. Beteri olsun. Eğer inançsızsa onun için de iyi olmuştur. Cehenneme gitmiştir. Daha ne diyelim? Ben kimsenin anlatmadığı şeyleri anlatıyorum. Doğuda bir takım insanların ermiş vesaire dediklerini, bunların kötü akıbetlerini söyleyerek işte Müslümanlık bu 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 diyerek sevinen, sevindiklerini görüyorum kafirlerin. Onlar devletin dinini mi anlatıyor yoksa gerçek dinini mi anlatıyor? Ben İlahiyat Fakültesi ön lisansa okuyorum. Memur olmayacağım. Hiçbir örgüte bağlı değilim. Onun için rahat rahat konuşuyorum. Hiçbir şey beni ırgalamıyor. Beni ırgalayan tek bir şey var: Allah ve Peygamber. Allah ve Peygamber diyerek benim dışındakileri kafir de diyemiyorum. Çünkü bilselerdi yapmazlardı. O halde ne yapmamız lazım? Anlatacağız. Kur'an-ı Kerim'in sahih, sahih hadisleri deneysel yolla ispatı olmasına rağmen zorlamayacağız. Çünkü herkesin cüz iradesi vardır. Hani bir güçlü Türkiye, büyük Türkiye, kimse bizi yenemez diyenler nerede? İşte bu onların yanlış yolda olduklarının delilidir. Şöyle ki delil nereden geliyor? Fravun da ben bu, bu ülkenin sahibi değil miyim? Bu insanlar bizim değil mi demiyor muydu? Nerede Fravun? Büyüküm, güçlüyüm dediğin zaman Allah dersini verir insan, insanlara. Nerede sizin büyük dedikleriniz? Nerede sizin güçlü dedikleriniz?
Öyle büyük güçlüyüm demek, iddiacı konuşmak hiç doğru değildir. Zaten büyük ve güçlü olanlar cehenneme girecektir. Cennetin kapısından giremeyecektir. Büyükler cennete giremez. Bu hadistir. Kendisini güçlü büyük, büyük görenler görecekler günlerini. Benim arkamda örgüt de yok, parti de yok, hizip de yok. Ne yapalım yani? Demek ki insanlar deniliyor. Biz depremzedeler karşısında biz ne yapacağız? Bazıları sahte on binlerce yatak olduğunu iddia ediyor. Sahte, sahte yazılar. Biz kendimize bakalım ne yapacağız. Ben bir aile alabil-, alabilirim inşallah. Daha aile çıkmadı. İki muhtar, bir jandarma, bir de sosyal yardımlaşmaya başvurdum. Dua edin, bir aile çıkar. Burada çalışma imkanı yok. Bir emekli birisi, birisini görürsek, bulursak kapımı açacağım. Ben malulen emekliyim. altı bin beş yüz lira para alıyorum. Annem de iki bin lira para alıyor. Telefon numaram sıfır beş otuz üç yedi yüz on iki sıfır beş yirmi. Be-, direkt benimle ulaşmanıza gerek yok. Jandarma Yalova Çınarcık Koruköy ya da Çınarcık'taki muhtarlık ya da Koruköy'deki muhtarlık ya da Yalova Çınarcık Koruköy'deki jandarma ya da sosyal yardımlaşma kurumu, kurumu bana, bana yardımcı olacak. Sen depremzedeleri kandırarak bende on bin tane yatak var demenin ah, alemine. Başkasının mağdura düşmesi seni zevklendiriyor mu? Allah belanızı versin hepinizin. Bu gibi tuta-, tutanlarına. Biz de be-, bela, beladan nasibimizi alırsak bu bize ceza değil. Cennete bir an önce kavuşuruz. Allah hepimizin belasını versin.